Galatasaray, Michy Batshuayi'nin ardından Oğuz Aydın'ı da transfer etmek üzere harekete geçti. Sarı Kırmızılılar, Alanyaspor ile bonservis pazarlığı yaparak transfer sürecini hızlandırdı. Geçtiğimiz sezon Fenerbahçe ile sözleşmesi sona eren Michy Batshuayi'yi kadrosuna katan Galatasaray, yıldız oyuncu ile otuz Haziran'dan sonra resmi sözleşme imzalayacak. Son iki sezonda Süper Lig'de şampiyonluğa ulaşan Galatasaray, yeni sezona güçlü ve hazır bir kadroyla girmek istiyor. Batshuayi ile ilk büyük transferini gerçekleştiren Sarı Kırmızılılar, Oğuz Aydın transferinde de son aşamaya geldi. Oğuz Aydın adım adım Galatasaray'a. Galatasaray, geçtiğimiz sezon Süper Lig'de en çok gol atan kanat oyuncularından biri olan Oğuz Aydın'ı transfer etmek üzere. Alanyaspor forması giyen yirmi üç yaşındaki oyuncu, Sarı Kırmızılıların kısa süre içerisinde kadrosuna katacağı isimler arasında yer alıyor. Oğuz Aydın, iki bin yirmi bir Temmuz ayında Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekizden iki yüz otuz sekiz bin euro karşılığında Corendon Alanyaspor'a transfer oldu. Bu sezon Alanyaspor ile otuz sekiz maça çıkan genç oyuncu, on üç gol atıp sekiz asist yaparak dikkat çekici bir performans sergiledi. Galatasaray bu transferle hücum hattını daha da güçlendirmeyi hedefliyor. Galatasaray taraftarları Oğuz Aydın'ın transferinin resmileşmesini merakla bekliyor. Başarılı kanat oyuncusunun katılımıyla Galatasaray'ın yeni sezon hedeflerine daha güçlü bir şekilde ulaşması bekleniyor. Transferin gerçekleşmesi halinde Oğuz Aydın'ın Galatasaray formasıyla sergileyeceği performans büyük bir ilgiyle takip edilecek. Ken, çizgi filmin bu bölümü Türkiye'de uzun süre gündemde kalacağa benziyor.